Merhaba, merhaba canlarım. Yeni bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum bir tanelerim. Bugün biraz erken çıktım canlarım, pek güneşi bekleyemedim. Çok geç oluyor. Bazen ayarlayabiliyorum, bazen ayarlayamıyorum. Biraz önce ikindin okundu. Yani saat şu an beş sıraları falan oldu. Canlarım. Hafta sonu, cumartesi herkes damlarda. Ben de epeydir kediler üzülüyor, annem üzülüyor. İstiyorlar canlarım, haftada bir istiyorlar. Ben de en uygun tavuk oluyor, tavuk alıyorum. Hem kediler mutlu oluyor, hem de biz yiyoruz. İdare ediyoruz bir tanelerim. Mangalımı yaktım canlarım bir tanelerim. Vakit geçmesin diye. Etimi garantiye aldım. Şöyle tepeye koydum bir tanelerim. Şimdi gösteririm, çıkamıyorum kolum. Çünkü nöbetçi memurlar aşağı kilitledim kapıyı ama anneciğime söylesem söylesem de açıyor. Bu ikisi kaçmış kaçak, biraz sonra inşallah. Bak biri de orada var kaçmış. Oğlum şöyle bamyeleri canlarım, bunda maydanoz vardı. Seyrelttim. Buraya sıkışık yerlerde kalan bamyeleri ektim. Daha rahat olur. Çünkü maydanozlar artık göbek verdi. Ateşim tütüyor. O şimdi köz ol, közler tutuşursa. Burada da tenceremi getirdim canlarım. İçine ekmekleri kestim, hazırladım. Tavukları bunun içine çıkaracağım. Kapaklı canlarım. İlk servis tabii ki kimin oluyordu? Kedilerimizin. Onlar doysun, biz her türlü doyarız bir tanelerim. Zaten onlar doymazsa yedirmezler, gelmek ister. Onları doyuruyorum. Onlar burada kalıyor. Ben eti alıp aşağı iniyorum. Normalde annemin de çok canı istiyor dama çıkmayı da bugünlerde biraz rahatsız canlarım. Yeni bir hap başlatmıştı doktor. Yani oymuş, iki gündür e, çok hasta. Midesi bulanıyor devamlı. Bugün şüphelendim. Doktoru aradım. Gerçekten yan tesiriymiş, hemen bırakın dedi. İki gün olmuştu başlayalı. Dün ve bugün mahvoldum yani anneme üzüle üzüle. Yani yaşlı kadın o öğürdükçe mahvoluyor, mahvoluyor canlarım. Böyle bir tanelerim şöyle konuşurken de bitkice, bitkiciklerimizi gördük. Her zamanki halleri canım, her an bakıyorum canlarım büyüyor mu, büyüyor mu diye. Sizler nasılsınız bir tanelerim? Hafta sonunuz nasıl geçiyor? Güzel güzel inşallah geçiyordur. Canlarım nerelere gittiniz? Gezmelere gittiniz mi? Yazın canlarım, yazın.
Evet bir tanelerim, canlarım. Çok değerli da ailem. Yaktım mangalı. Buyurun buyurun. Çıkın çıkın gelin canlarım. Mangalımız yandı bir tanelerim. Şöyle başında sıcak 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 canlarım. Şöyle koyayım bir tanelerim. Onların hakkını pişireyim. Onları verelim, rahat rahat pişirelim. O ateşi yakamadıysak bu ateşi yaktık bir tanelerim. Canlarım, şapkamı giydim. Saat beş buçuk falan oldu şu an. Ama müthiş bir sıcak var. Yani buradan o taraf çok güzel. Kulübenin önü ve incirin gölgesi. Ama bura yanıyor. Şapkamı giydim. Başıma güneş geçmesin. Zaten iki gündür anneme stres oldu. Üzüntüden başım yani iki gündür kesilmiyor. Yani şimdi de bir ağrı kesici içtim çıktım. Çok şükür şimdi yerim dedi. Ne yapıyorsun dedi. Bir şey de yiyemiyor. Yediğini çıkarıyordu. Sevindim, inşallah yiyebilir bir tanelerim. Birinciyi az pişmiş. Bunlar az pişmiş seviyor canlarım. Aslında ben şu sandalyemi alayım, arada sizle konuşurum bir tanelerim. Şöyle bak, burası daha gölge. Gözüküyordur umarım. Hemen bunu az pişmiş seviyor bunlar. Bunu yaparım şimdi. Bizimkine geçerim. Salatamı yaptım canlarım. Hava müthiş sıcak. Çıkaramadım. Soğanımı incecik doğradık. Halka halka incecik Adana kebap salatası. Her zaman yapıyorum ama yapmadığımda da söyleyeyim. Onu güzel sumakla ovuyoruz. Sumak. Sumakla ovup, hani bastırarak değil, güzel sumağı her tarafına çekiyor. İki tane domates, bir, bir tutam yani bir tutam maydanoz doğrayıp karıştırıp tuz ve limon. Müthiş canlarım, müthiş. En kolay ve en tatlı salata. Tek soğanla doluyor. Soğan ve maydanozla da tek olur. Domates ve soğanlı olur. Her türlü bu üç, üç unsur olacak.
Kebapçılar genelde sadece soğan ve maydanozla yapar. Müthiş güzel olur tat. Kişiye göre canlarım. Kişi geldi, bir kişilik kebap. O salata o an yapılacak. Adana'ya gelenler bilir zaten. Zaten etimizin bir tarafı nar gibi oldu. Çocuklarım fazla üzülmeden onlarınkini verip ben de rahat rahat onlar yerken bizimkini yaparım bir tanelerim. Bu tarafı zaten güzel pişer. Çünkü canlarım bir türlü bir türlü bir tane sallama alamadım biliyor musunuz? Kebap sallama aleti. O kadar hızlı çıkıp gidip geliyorum ki önünden geçiyorum önünden ama aklıma gelmiyor. Eve geldiğim an aklıma geliyor. Şunla kaldım yani. Vardı benim, kırıldı sallanırken. Her gün her gün lazım. Önünden geçsem gelmiyor. O gün o marketlerin biri var ya üç harflilerden. Oraya, orada aklıma geldi. Allah'ım daha orada çatlamış bile sallamadan kağıt gibi. Bakın canlar bakın dar gibi oldu bunlarınkini. Şimdi hemen onları üzmeden veririm. Sakin sakin bizimkini yaparım. Zaten artık sallamaya da gerek yok. Çıkın çıkın gelin bir tanelerim, çıkın çıkın gelin. Aslında bu hiç alev aldırılmaz. E, çabuk pişsin onlar dayanamıyor diye fazla karışmadım. Onlar çiğ yemek istiyor da. Şöyle bir çiğliği gitsin. Bu tarafa bak, alev alınca isli gibi olmuş. Öyle olmaz. İs olmayacak. Öyle bunlarınkini şimdi hemen vereyim bir tanelerim, bizimkine geçeyim. Ah canlarım, ben bunu kapatmışım. Hiçbir şekilde ya konuştum, duyulmamış, bir bakayım. Bilmiyorum canlarım ne zaman kapanmış, ne zaman açılmış. O kadar konuştum, almış mı almamış mı onu da bilmiyorum. Çıkın çıkın gelin demiştim. Yine diyeyim bir tanelerim mangal yanık. Böyle başında sıcak sıcak sıcak. Ben yaparım bak şöyle gölgem düşmesin. Karşıdan koydum konuştum ama ne zaman durdurmuşum bilemiyorum. Açamamış mıyım hiç? Güzel güzel de konuşmuştum oysa ki bilmiyorum ne konuştum ne konuşmadım. Çok sıcaktan bahsettim. Şapkamı giydiğimden bahsettim. Tavuğumun ilk partisini kedişlere vereceğim. Annem biraz rahatsızlandı. Hani söyledim mi söylemedim mi tam bilmiyorum, onun için. Değişik bir hap denemişti doktor. Yani ben yine ayıktım. Ben iki gündür o kadın mahvoldu mahvoldu. Birden aklıma geldi. Şimdi doktorunu aradım. Yani mesaj yazdım.
E, hemen bırakmasını söyledi. İnşallah düzelir canlarım, inşallah. İnan başım beynim o kadar ağrıyor ki. İşte bu sallambaç e, yelleme şeyinden bahsediyordum bir tanelerim. Al, alacağım, her gün önünden geçiyorum bu kadar. Ya koşarak gidip geliyorum bir yere gideceksem acil. Unutuyorum da onu diyordum tam. Burayı aldım almadım mı bilmiyorum. Şimdi bunları ben bir kedilere vereyim. Canlarım, birinci postayı çıkarttım. Elime aldım şöyle. Biraz soğuttum yani, beklettim. Biraz gölge de iyice geldi. Kedi canlarıma verdim. Ağızları yanıyor yoksa çok acele ediyorlar bir tanelerim. Bakın canlarım, bunu da boyayacaktım. Çiçeklik yapacaktım ama böyle de çok otantik duruyor. <laughs> Paslı paslı. Çok tatlı bir çiçeğim var burada. Böyle bizim mahalleler artık pikniğe gidiyor bir tanelerim. Hafta sonu dumandan duramazsınız buralarda. Ama şimdilerde, şimdilerde herkes sabah kahvaltısını bile orada yapıyor. Kahvaltısını alıyor. Ama işte o sıcakta tavuk falan nasıl duruyor? Ben de onu anlayamıyorum. Yani evde bile bir dakikada kokuyor dama çıktığım an korkudan ben tavuğu en son getiriyorum. Sabahtan bütün piknik alanları, eski baraj, yeni baraj. Burada barajlar var ama çok güzel oraları. Çok güzel yani, çamlıklar var, şeyler var. Köy yolları var, köy yolları çok güzel. Köy yolları var hep böyle gölün kenarından gidiliyor, gidiliyor. Her ağacın altını bulan ilk kapan kapıyor. Onun için erken gidiyorlar bir tanelerim. Yok, bizim öyle bir imkanımız yok zaten. Senede bir gün o da yeğenlerimle, hani insan sevdiğiyle olduktan sonra her şey güzel de zaten pikniği çok seven bir aile değiliz. Herkes sorunlu çünkü o titiz, öbürü karınca görür, öbürü bilmem ne yapar. O sinek geldi der. Bakın ikincim nasıl hızlandı bir tanelerim. Böyle gö- göstermek istiyorum. Çünkü görünmediğinde üzülüyor bazı takipçilerim diyor ya, yabancılar, hani ben konuştuğumu anlamadıkları için ne yaptığım gözükmüyor, Allah var yani, ben de baksam ben de göremem. Bir tanelerim şuradaki gölgeye bakın. Şuradan ben de böyle oturayım gölgeme. İncirlerimiz de büyüyor bir tanelerim. Ah, ben onlardan ne reçel yapacağım, Allah izin verirse kurutacağım. Size de gönderirim isterseniz. İstersiniz tabii de. Gönderebildiklerime gönderirim. Elimden geldiğince az olsun öz olsun, ne yapalım. Çok fazla büyük değil bu tarafı. Yetişilmiyor zaten öbür tarafına da.
Bakın canlarım, buz gibi oldu bu gölge. Oh! Şurada şöyle oturursunuz. Ben de yaparım, sıcak sıcak veririm canlarım. Canlarım benim. Yurt dışındaki canlarım var. Başka şehirlerdeki canlarım var. Hepiniz bir ailem oldunuz. O kadar yani düşünüyorsunuz, sıcakta çıkma. Yani gerçekten bunlar o kadar kıymetli, değerli şeyler ki benim için. Çok değerli canlarım. Papim, bitti mi oğlum seninki? Ben yukarı sakladım, birer birer az az vereceğim. Böldüm onlarınkini. Şimdi atacağım ben sana papim. Elim kirlenmesin. Şimdi çatalı alayım. Şu gölgem niye geliyor acaba? Bir bakalım. Bakın bakın canlarım bakın. Hiç ellemeden artık. Ne alev alır ne bir şey. İlk turu geçti mi bunun makbulü ağır pişmesidir. Ateşte olmaz. Kebap ateşte olmaz. His olur, acımsı bir tad olur, kömürün tadı çıkar. Bakın bir tanelerim. Birazcık derileri hafif ya ama ben onu hususi fazla pişiriyorum. Çünkü derinin iyice erimesini istiyorum. Oralarını zaten yerken alıyorum ben siyah yerlerini. Çünkü deri tam pişirmezsen deri kalktığında altı çiğ olur. Hafif kanlı gibi olur, olmaz. Bu derili kısmı biraz fazla pişireceğiz. Aşkım, yedin mi bir tane? Yedin mi babam? Aşkım. Canlarım, şöyle ben bunları şöyle ekmeğimin üstüne alıyorum. Hepsi de pişmiş ama şu şunu birazcık pişirmek istiyorum.
Bir iki dakika burası pişsin. Şöyle göstereyim bir tanelerim. Hemen ellerimi kebapçı bezim. Canım boşuna kebapçılar bez kullanmazmış. Her saniye elin yağ oluyor. Gözlüğüme bile herhalde yağ değdirdim. <laughs> Böyle canlarım piştikçe ben, ay neden gölge yapıyorum ki? Canım kız kardeşim artık gel, bit sınavlar bit. Böyle çekemiyorum bir tanelerim. Burada bunların birazcık arkasından şüphelendim. Şimdi onları da alıp yenilerini koyayım. Çok güzel kuş ötüyordu ama kaçırdık. Güneş gitti. Tabii ki daha bir tepemde var da gitti. Etkisi gitti bir tanelerim. Şöyle son turumu da koydum. Şöyle bir tane alayım canlarım. Ablamın işi. Ablam olsaydı şimdi ya. Şöyle bir tane şuradan küçük bir parça istiyorum. Büyük geliyor. Küçük bir parça istiyorum. Büyük geliyor. Şöyle ekmeğimizle bir tanelerim sizler için. Acaba buramı çekiyor buramı? Şöyle güneşe geleyim. Sizler için canlarım birer tane. Ablacığım olsaydı vallahi kedilerden önce verirdim ablama. Canım ablam, muhteşem ikilim benim, değil mi canlarım? Aslında damda yediğimizde çok iyi oluyor da annem çıkamayınca hiçbir tadı olmuyor. Ona koştur. O yiyebiliyor mu diyorsun, onu merak ediyorsun. Canlarım tavuğu, bak bunu söylemeyi unuttum, çok ayıp ettim. Üç diş sarımsağı dövüyoruz bir tanelerim. Yani mutlaka herkes biliyor da bilmeyenler için. Üç diş sarımsağı dövüyorum. Biber salçası koyuyorum. Yarım kaşıktan biraz az biber salçası. Yap pul biber yine. Tuz. Yoğurt üç dört kaşık. Sıvı yağ.
Ve kekik. Kekiği mutlaka iyice ovalıyorum, bir de kuru ama yine de ovalıyorum böyle. Bunu ben akşamdan marine ettim canlarım. Buzdolabına koydum. Yani akşamdan etmezseniz üç dört saat öncesinde de olur. Çok güzel olur. Hani yerken bu tavuk diye bilemezsiniz. Gerçekten çok farklı oluyor. Yani sadece bir normal tavuğu tuzlayıp pişirmek gibi değil. Al oğlum, ben veririm sana. Onunkini alma. Al. Al bir tanem al. Şu ekmeği ben kebaptan çok severim canlarım. Hele kıyma kebapta yağını çektiriyoruz ya. Burada oldu mu iyi oluyor. Kemiklerini de bunları atıyorum. Al. Al oğlum al. Biraz yelleyeyim. Buyurun çıkın çıkın gelin canlarım. Adana kebap bu, Adana. Bugünkü tavuk da Adana kebap da yaparız yaparız yani. Hepsini yaparız canlarım, Allah izin verirse hepsini yaparız. Adana kebap mı tavuk mu? Tercihiniz ne bir tanelerim? Tavuk kebap mı, Adana kebap mı, kuşbaşı mı? Ciğer, bilmiyorum ciğer. Sever misiniz ciğer? Burada çok meşhur bir tanelerim sabaha.
Aç karnına giderler, kahvaltı yerine ciğer kebabı yerler bir tanelerim. Çok da güzel olur şimdi. Ben eskiden ciğeri hiç sevmezdim. Yani size söyleyeyim, şuradan on sene öncesine kadar ağzıma alamazdım. Belki de beş altı sene önceye kadar. Şimdi yine tek ciğeri yiyemem. Bir kuyruk bir ciğer dizdiklerinde hani kuyruk yağıyla birlikte piştiğinde yiyebiliyorum. Çok güzel oluyor ama. Çok vitaminliymiş de işte hiç sevmezdim. Gençlikte önemli aslında vitaminleri şeyleri yemek de. Şöyle bir çevirelim bakalım. Geldi mi bir tanelerim kokusu, geldi mi canlarım? Ah şöyle yapayım. Oğlum geldin mi sen? Kimseyi dövmeden canlarım, onunla, onu eve sakladım. Çünkü öbürlerini dövüyor diye. Sonradan geldiği için kimseyi dövemedi. O kadar güzel bir kuş ötüyor ki bulmaya çalışıyorum. Arap, aa, bak oradan gitti. Arap bülbülü derler ya canlarım. Öyle. Ondan yani Arap bülbülü kuşu çok güzel ötüyor. Ah, ah düşürüyordum ya. Şöyle son halini de alayım. Şöyle bir boş yerliyorsunuz. Ya çok bunda çok fazla yapmayınca sorun yok da. Ben üç üç ızgara yaptım. Birincisi kedilerin, iki tanesi de bizim. Bu arada kömüre yağlar aktığı için yağı, kömürü söndürür. Arada bir kaldırıp şöyle o yağları, yanan yağları gönderiyoruz. Böyle bir tanelerim. Bir tanelerim benim. Bugün de böyle canlarım. Şöyle bir alayım elime. Güzelce bugünlük de veda edelim bir tanelerim. Oğlum yapmıyorsun hiç bile. Artık siz yediniz ve her şeyi kapattım. Her şey kapalı. Son ızgaramda pişti bir taneleri. Soğan salatam hazır. Ekmeğimin üzerine tencerenin içinde etlerimi koydum. Şu güzel gölgeye gelip Kedinin ciğere baktığı gibi bakıyor derler ya canlarım o. Bakmak yok, kapattım. Ben onu kapalı. Ekmeğimizin üstünde sıcacık o ekmekler çok güzel oldu. Şimdi üçüncüyü de koyacağım. Kanalıma. Aa, bu arada aslında ben teşekkür etmek istiyordum. Nasıl unuttum ya. Ama şeyimin başına yazarım artık. Şehirden Köye Göç kanalı. Sevgili Kaan ve Gizemciğim. Kaan Bey beni e, yorumumu dün sabitledi. O kadar mutlu oldum, o kadar mutlu oldum. Ve altına yazmış yani. Lütfen Fatoş Hanım'ın kanalını takip edin. Çok güzel. Yani ben yazdım. Kanalıma bir göz atarsanız sevinirim diye. Takibe aldık yazmış ve biraz sonra da kanalınıza göz attım. Herkes de takip edebilir. Hele o Adana kebabı gördükten sonra müdavim olacaksınız demiş. Sevgili Kaan, çok çok teşekkür ederim. Düşünmeniz yeterliydi. Tabii ki gelenler oldu. Allah bin kere razı olsun. Çok mutluyum. Çok değerli insanlar ya. Vallahi karşıma çıkıyor. Çok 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 teşekkür ederim. Çok beğenmiş. Hele de diyor Adana kebabını gördükten sonra diyor müdavim olacaksınız diyor. Çok teşekkür ederim Kaan Bey. Aslında ben bunu başında diyecektim ama sıcaktan gördünüz yani. Neyse bizi beğenmişler. Sabitlemeye değer görmüşler ya. Çok çok teşekkür ederim canlarım. Bugünlük böyle bir tanelerim. Umarım yakmadık o arada. Şöyle bir hemen bakayım. Ah bak birazcık yani nar gibi aslında. Nar. Birazcık falan değil. Çok güzel. Son orasında bir iki dakika durdururum. Bitti bir tanelerim. Hepinizi seviyorum canlarım. Çok çok teşekkür ederim her şey için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın bir tanelerim. Hep mutlu kalın.